Başına kanka on k işte bir tane sen aldın, başka yok. Ne yapacaksın ki? Başka?
C C'leri düşürdük. Dedim burayı rahat alırız. Devam et kanka.
Geliyorlar oraya.
Önüne doğru oyna. Önüne doğru oyna. Devam et kanka. Birliğe doğru koşa koşa. Kafana hazır. Dön. Bas. Tor düştü. Bas bas bas. Kafana bas. Kafana bas. Kafana bas. Onu aldım. Devam et. Hemen içindeki çağlana bir anda dön. Süperli vur. Malisle. Bırakma. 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 Saplı kanka. Z çevir.
Onu aldım ben.
Z çevir. Z çevir. İçindeki birliğe doğru koş. Malisle. Bırakma. Baskı verme. Hazırlan, kafana hazır. Kürden sonra. Kürden sonra. Hadi kür gelsin. Tor düştü. Bas kılıcı bas yere. Bas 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 bas. Bas. Onu aldı, pot bas. Pot bas. Aldım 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 onu. Aldım. Hemen içindeki içindeki birliğe vur. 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 Bir anda dön.
Mele.
Atles kafama. Atles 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 atles. Kafana hazır. Tekrar dön vur. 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 Süperli. İçindeki birliği Malis'le. Bırakma. Hemen en sağdaki birliği Brigant'a doğru koş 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 koş. Zorba. Destler bu zorbada. Devam et abi. Koş. Birliğe doğru koş vur.
Kanka sadece şu legendlerini E P T ettir bize ya. Ha? Ne diyorsun?
Arkadayım, kür yetişmedi.
Kanka kolay düşmüyorlar. Mage'nin şeyleri vurmam lazım.
Çok kolay düşüyor lan. iki yiyor.
On aldım. On aldım. İçindeki, içindeki Osmanlı'ya vursana. Malis'le. Vur ona. Vur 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 vur. Kafana hazır. Önüne doğru. Tor düş. Dö. Bas kılıcı. Bas yere. Bas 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 bas. Taraman lazım. Brigant'a vur. Brigant'a vur kanka. Beni dinle bir tur. Malis'le. Bırakma onu.
Kür aldım.
Bırakma. Hemen kafandaki Revo'ya şimdi çevir Malis'le.
Sana bir tek
Vur. Kağlan.
Önüme, do- önüme doğru topladılar kanka bak bende.
Süperle. Varlot'u gör. Varlot'u gör.
Tamam, C C'si öldü. Aleyküm selam A P bin dört yüz elli üç.
Tamam kesme şeftaliyi. Kesme. Toplası kanka. Bırak kesme. Kesme.
Bak iki yedi kanka.
Kesme. Devam et.
Sen diyorsun ki kolay ölmüyor.
Kesme. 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 Kanka Eko'ya düşmeyen. Heh, süperle.
Korumu açacağım birazdan.
Vur ona kanka. Bırakma. İçindeki birliği bırakma Malis'le. Bırakma. Kafana hazır. Tor düştü. Bas kılıcı. Bas yere sen de. Sen de bas. Sen de bas. Onu aldım. Onu aldım. Onu aldım. Onu aldım. Hemen içindeki birliğe doğru koş.
Tamam.
Onlar da saplılar kanka. Bırakma. Kahlan hemen bir anda tut. Kahlan hemen hazır. Malis'le.
Korumu açıyorum, bırakmayın.
Süperle. Bırakma. Onu bırakma.
Aldım seni.
Tamam çok güzel. Kafana hazır. Tor düş. Tö. Bas kılıcı. Bas yere. Bas bas bas. Külleri yok. Külleri yok. Külleri yok. Devam et. Devam et. Birliğe vur. Birliğe vur. Revokuşa vur.
Bendeler.
Hemen sağındaki. Makinede sol. Makinede sol. Makinede sol. Makinede sol. Makinede sol. Makine arkasına oyna. Arkasına oyna. Venom'a vur. Venom'a vur. Kafana hazır. Tor düştü. Bas kılıcı bas yere. Bas yere. Bas yere bas. Bas. Bas tara burayı. Tara tara tara. Tara. İçindeki birliğe vur. Malis'le.
Onu aldım.
Birliğe vur. Hemen kafa. Mage, Mage'nin kafasına oyna. Mage'nin kafasına oyna kanka. Mage'nin kafasına oyna. Mage'nin kafasına oyna. Mage'nin kafasına oyna.
Attım bir kör.
Ar arkana hazır. Dön bas. Tor düştü. Bas kılıcı bas yere. Bas. Bas. Hemen içindeki legend hazır. Vur. Birli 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 legend.
Aldım C C'yi.
Bir legend. Bir legend. Bir legend. Hemen kafandaki diğer Revo koş hazır. Süperli. Bırakma. Bırakma kanka. Devam et. Devam et. Devam et. Ha, önüne doğru. Toru uza sap kürden sonra. Önüne doğru. Hadi kür gelmesi lazım. Tor düş.
Aldım.
Dö. Bas kılıcı bas yere. Bas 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 bas. Bas. Bas legente vur. Bas legente vur. Kahlan'ı bir anda dön.
Üü, dört bin dokuz yüz.
Malisli. Kahlan Malisli. Vur. Bırakma.
Güzel damage yiyorlar.
Bırakma. Hemen at des kafama şey vur. Legente vur. Birli.
Aldım C C'yi.
Bırakma süperle. Devam et.
Devam et önüne doğru. Önüne doğru uzatıyorum. Zorba. Devam et kanka. Hazır. Tor düştü. Bas kılıcı. Bas yere. Bas. Bas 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 bas. Ver.
Torbaya tekli aldım bir tane.
Bas. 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 İçindeki regent hazır. Bir anda dön. Süperle. Vur hemen solundakine doğru.
Beni sildi. Beni sildi.
Mage mage de sol. Mage de sol.
Aldım.
Kürünü aldım ben seni. Kürünü aldım. Kürünü aldım. Kürünü aldım. Kürünü aldım. Kürünü aldım kanka. Devam et. Arkana dön. Tor düş. Dö. Bas kafana.
on aldım.
Aldım senin tekneni. Mage'nin teksini aldım. Mage'nin arkasını oyna. Mage'nin arkasını oyna. Mage'nin arkasını oyna. Ben tekneni aldım.
Tekli aldım Mage'ye bir tane. Aldım Mage'ye.
Tek kürünü de aldım. Kürünü. Mage'nin arkasını oyna. Arkasını oyna. Arkasını oyna. Sap attım. Bırakma kanka. Hemen gel içindeki briganta vursana. Gel gel gel. Briganta vur. Briganta vur. Briganta vur. Briganta vur. Malisli.
Sana bir tekli alacağım.
Süper. Le.
Aldım sana bir tek.
Alman lazım. İçin, içine aldılar beni.
Aldım aldım.
Scream yedim. Kafana hazır. Mage'nin kafasına hazır. Tor düştü. Bas kılıcı. Bas yere. Bas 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 yere bas.
on aldım.
Yere bas yere bas yere bas. Hemen gel Kağlan'a vur hazır. Kağlan Kağlan süperle vur. Vur Kağlan'a vur. Kağlan'a vur. Magine de sol. Magine de sol. Magine de sol. Al seni. Mage.
Attım bir link.
Tek al- aldım.
İçimizde olma, içimizde olma, içimizde olma, içimizde olma.
Tamam.
Mage'nin arkasına oynayacaksın. Ayık olun. S C'li değiliz ha ona göre.
on aldım ben.
Kafana hazır. Dön bas. Tor düştü. Bas kılıcı bas yere. Bas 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 yere bas. Venom'a vur. Venom'a vur. Venom'a vur. Mage'ye gidiyor. Mage'ye gidiyor. Mage'ye gidiyor. Mage'ye gidiyor. Bırakma hemen içindeki Osmanlı tokat hazır. Malis'te. Vur. Hemen kafandaki C C ölme, C C ölme, ölme, ölme. Tekne aldım, tekne aldım, tekne aldım.
Ölmedim ölmedim. on aldım bir tane.
Hemen kafandaki birliğe doğru koş, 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 koş. Koş, koş. Devam et. İçindeki kağlanı bırakma. Kağlanı bırakma kanka. Kağlanı bırakma. Kağlanı bırakma. Kağlanı bırakma. Onu aldı pot bas. Pot bas, pot bas. Eko'yu ölme, ölme. Kafana hazır. Dön. Tor düştü. Bas kılıcı, bas yere bas. Bas yere bas. Sağlam bas. Hadi birliğe doğru bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma kanka. Birliği bırakma. Birliği bırakma.
Aldım.
Öldü, evet evet.
Birliği bırakma. Hemen gel Mage'ye koş. Mage'ye koş. Mage, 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 Mage. At des, at des.
on alacağım. Aldım bir on.
Niye çekiyorsun?
Sildi diye.
Sana bir
Mage'nin dibindeyim. Şeftali doğru koş. Zorba'ya de sol. Zorba'ya de sol. Zorba'ya de sol. Vur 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 vur. Çok güzel.
Öldü.
Devam et. Devam et. Arkana tor düştü. Bas kılıcı bas yere. Bas. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et.
Torbaya bir tek aldım.
Devam et. İçindeki brigant.
Düştüler.
Dön geriye kanka. S C'li değiliz.
Önümüzdeler.
Sürümü.
Bunlarla kapışsaydık iyiydi ya. Asas koş. Zorba koşman lazım. Telefon iki dakika beyler. Tamam devam et kanka. <clears throat> Devam et. O durduğu gibi ben sap attım.
Ben açtım bir
Devam et. Önüne doğru uzattım.
seksen attı, seksen attı.
Tor.
seksen attı.
Ben seksen attım.
Tamam bırak. Bir, tam Z çevir, Z çevir, Z çevir, Z çevir.
Dur atla. Aldım onu.
Bado ölme, Bado ölme, Bado ölme. Kanka sen de bir koruma aç. Duratla, korumayı duratla, korumayı duratla, korumayı duratla.
Açık açık duratla.
Açtı kanka, dur atlayın.
Bile vur, bile vur. Kafana hazır. Açıldı onların. Tor düştü. Bas kafana. Bile doğru koş süperle.
Aldım ben onu.
Quadra ölme. Aldım tekneni. Aldım tekneni. Çıkma, çıkma şimdi. Çıkma. Devam et. Devam et. Saplar kanka. Eko için üç saniye. Devam et. Z aynı Z'den, aynı Z'den. Kafan hazır. Atmadım.
Aldım tekli.
Kör.
Ben
Saplı vuracaklar vururlarsa. Niye kaçıyorlar? Devam et kanka. Önüne doğru kanka. Uzattım. Tor düştü. Des. Des ölürsün.
aldım. Ah.
Kanka çok uzaksın mage.
Benim tor da yok. Birliğe vur.
Bu kadar olmaz.
Birliğe vur. Birliğe vur.
Kanka.
Onu aldım.
Birliğe vur.
L R attım kanka.
Birliğe vur. Brigant'a, Brigant'a doğru oyna. Beyler tam oyuna dönüyoruz. Oynuyoruz. Körüz. Adam kör çiftledi. Bendeler ona göre.
Aldım.
Bendeler ona göre. Bendeler ona göre. Körüm.
Kanka ikinci teklini alamam.
Çık mage'ine çık.
Ar tam arkana dön. Arkana dön. Arkana dön. Arkana dön. Arkana dön. Devam et. Bazuka des. Devam et.
Aldım.
Arka, bak biraz daha agresif oynayacağız. Arkana hazır. Dön bas. Önüne doğru. Tor uzattım. Devam et. Önüne doğru. Önüne doğru. Birliğe doğru koş. Bırakma. Hemen içindeki Legend'e vur Malis'le. Onu aldım, pot bas. Pot bas. Pot bas. Pot bas. Pot bas. Hemen arkana dön, Legend'e vur.
On aldım.
Süperle. Vur.
Zorbay
Devam et. Destler bende hazır. At des. Tara şu şeftali.
aldım.
Vur Malis'le. Vur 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 vur. Vur. Beni çekmen lazım. Beni çekmen lazım.
Ben tekli aldım bir tane ölmeyecek.
Çekmen lazım. Mage'de Mage'de sol çık. Mage'de sol çık. Mage'de sol çık. Mage'de sol çık. Mage'de sol çık.
On
Mage'de sol çık. Arkana dön bas yapacaksın. Arkana hazır. Tor düştü. Dön bas. Dön bas. Dön bas. Dön bas. İçindeki birliğe doğru.
Bir kişi var kanka.
Hazır. Süperle. Bırakma. Onu aldım, pot bas.
aldım ben de bir tane arkasına.
Eksik oynuyoruz. Zorba yok. Malisli. Tam heyecanlı yerde.
Aynen. Elim de sürekli ona gidiyor ya.
Devamlı. Devam et kanka. Badu, Badu des aldım teknene. Badu teknesini aldım. İçindeki bir bir birliğe vur. Birliğe vur. Birliğe vur. Bir anda bir ganta dön. Hazır. Süperli vur.
Benim.
Onu alman lazım. Onu alman lazım. Aldım onu. Aldım onu. Bana bırak. Bana bırak.
Zorbayım kanka.
Hemen kafandaki. Hemen kafandaki. Saplı. Ayık oynaman lazım. Quadra aldım teklene.
Ne aldım kürü?
Aldım sen teklene. İçindeki birli legend hazır. Vur. Kafana hazır. Bas kılıcı.
On aldım.
Bas yere. Tor düştü. Bas, bas kılıcı bas.
Bendeler.
On aldım.
Onu aldım. Onu aldım. Makinede sol çık. Makinede sol çık. Makinede sol çık. Makinenin kafasını oyna. Venom hazır. Dön vur Malis'le. Vur. Vur şuna vur.
Ben neler bir tur troll aldım.
Vur. Vur. Arkana dön bas yapacağım. Tor düştü.
Ölüyüm kanka.
Onu aldım, pot bas.
Aldım C C'yi.
Arkana birliğe dön. Birliğe dön. Hemen çek hızlı bir şekilde. Birliğe dön. Birliğe vur. Birliğe vur.
Aldım kür.
Birliğe vur. Birliğe vur. At des Mage'ye. Mage'ye. Mage'nin kafasına oyna.
On aldım.
Mage'nin kafasına oyna. Mage'nin kafasına oyna. Ar arkana hazır. Tor düş. De. Bas kafana düşmedi. Elim kalkmadı. Onu aldım. Çok güzel T P. Alamadım. Aldım aldım aldım. İçindeki birliğe vur. Birliğe vur.
Mage'e çık.
Birliğe vur.
Mage'e çık paso.
Birliğe vur.
On aldım.
Birliğe vur. Birliğe vur. Mage'nin arkasını kapat bak. Mage'nin arkasını kapat. Arkana dön bas. Tor düştü bas. Bas bas bas. Onu aldım. Pot bas. Pot bas. Pot bas. Pot bas. Abi zorbayı elim ona bir türlü oraya gidiyor. İçindeki Brigant'a Brigant'a doğru koşsana.
Kanka benim de sürekli ya.
Brigant'a. Brigant'a doğru koş Malis'le. Beni verdi ona göre.
Kür aldım.
Beni verdi ona göre. Beni verdi.
Teklini aldım kanka ben.
Çok güzel. Çok güzel. At des Mage'ye.
Teklini aldım.
Mage'ye de sat. Mage'ye de sat. Mage'ye de sat.
Da
Mage'ye de sat. Mage'ye de sat. Mage'ye de sat. Arkana hazır.
İçeride kaldım. Tamam.
Arkana hazır. Dön. Tor düş. Dö. Bas kafana. Bas kafana. Bas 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 bas. Baskı bırakma. Hemen içindeki Brigant'a bir anda dön. Kârlan kârlan. C C dön. Süperli. Malis. Le. Bırakma.
Aldım.
Devam et. Devam et. Devam et. Onu al. Aldım kanka. Aldım aldım kanka. Sen almıyorsun ki. Devam et. Birliğe doğru koş. Şeftaliye doğru koş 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 Malis'le. Bırakma onu. Bırakma onu. Onu bırakma. Onu bırakma. Onu bırakma.
Bendeler.
Link attığı yere doğru. At des bizim Mage'ye.
Bendeler.
On aldım.
At des bizim Mage'ye. Bizim Mage'nin kafasına oyna. Kanka sen de kımıldamıyorsun ki. Tor attım.
L R kit yedim kanka.
Sesten kanka sesten. Kafama oyna. Kafama bas. Kafama bas. Kafama bas. Kafama bas. Kafama bas. Onu aldım. Pot bas.
Devam.
Pot bas. Pot bas. Kafayı çevir. Kafayı çevir. Kafayı çevir. Legente vur.
Neler?
Legente vur. Legente vur. Legente vur. Hemen gel kafama. Kafamdaki birliğe. Kafamdaki birliğe. Kafamdaki birliğe. Kafamdaki birliğe hazır. Tor düştü. Bas kılıcı bas kafana. Bas kafana. Bas kafana. Saplı vurdunuz.
İçindeki birliğe doğru koş. Legend var. Mage'nin kafasına des olsana. Mage'nin kafasında oyna. Tamam devam et.
on aldım.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Kâhlarına doğru vur. Süperle. Devam et. Önüne doğru tor uzattım. Bas kılıcı. Bas yere. Atmadım. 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 Şimdi. On aldım. Ondan sonra alacağım. Devam et. İçindeki Venom hazır. Venom'un kafasına doğru hazır. Tor düştü, önüne doğru uzattım. Kanka kür gelmesi lazım.
Aldım.
Hadi birliğe, içindeki birliğe vur. Birliğe vur.
on aldım.
Ölme. Bırakma. Bırakma onu. Venom'u bir anda dön tekrar. Tamam kafana hazır. Dön bas.
Aldım C C'yi.
Tor düştü. Bas kafana. Bas. Onu aldım, pot bas. Pot bas. Pot bas. İçindeki kağıtlara bir anda dönsene. At des bana, at des bana, at des bana, at des bana. Des at, des at. Şeftaliye doğru koş.
on aldım.
Gel kafama Brigant'a doğru. Brigant, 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 Brigant. Bırakma, bırakma. Mage'i tut, Mage'i kafasını tut, Mage'i kafasını tut. Mage kafasını tut, Mage kafasını tut, Mage kafasını tut. Arkana hazır.
Evet.
Tor düştü. Bas kafana, bas kafana, bas. Bas kafana, bas, kafana bas. Kafana bas, kafana bas, kafana bas, kafana bas. Kafana bas.
Almıyorlar beni.
İçindeki Legend'e vur Malis'le. C C çek, Mage'yi Mage'yi kolla kanka. Mage'nin arkasını oyna. Mage'nin arkasını oyna.
Aldım kür. on aldım.
Onu aldım. Onu aldım.
Attım bir kör.
Aldım.
Aldım, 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 aldım.
Bıraktım ben.
Arkana dön bas.
Çok uykum var ya.
Arkana dön bas.
Allah Allah.
Arkaya oyna, arkaya oyna, arkaya oyna.
Vallahi dalıyorum ya.
Arkaya oyna bendeler. Tor düştü. Bas kafana.
Bir aldım. Aldım.
Hit yedim.
Çek beni tekrar.
Kür aldım.
Kanka Venom oynatma istersen. Varıyoruz.
Ben al. Ya kanka Venom Magi'yi kesiyor Allah aşkına.
Kovalayamıyoruz.
İşimizde oynuyor, oynatıyorum. Sanki ona mı bizzat oynatıyorum? Arkana dön, arkana dön, dön bas. Tor düştü, bas. Bas. Onu aldım, pot bas.
Ben de
Devam et. İçindeki Legend'e bir anda dön. Dön kanka bir anda. Brigant'ı vereceğim bir anda. Dön Malis'le. Vur Brigant'ı. Süperle. Bırakma onu. Onu bırakma. Onu bırakma. Onu bırakma kanka. Onu bırakma. Bırakma. Arkana hazır. Tor düştü. Bas kılıcı. Bas yere. Bas yere. Bas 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 bas. Onu aldım. Devam et. İçindeki birliğe doğru tekrar koş. Devam et. Baskı bırakma. Beni verdiler. Beni verdi ona göre. Çek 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 çek.
aldım teklini aldım ben.
İçindeki kağlana vur. Kağlana vur. Bir anda dön Malis'le. Vur. Vur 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 vur. Onu aldı, pot bas. Pot bas pot bas pot bas.
Aldım C C.
Kafana hazır. Devam et. Devam et. Devam et. Kafana hazır. Tor düştü. Bas kılıcı. Bas yere bas. Bas yere. Bas, onu aldım. Hemen içindeki birliğe doğru. Kağlana bir anda dön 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 dön.
Bendeler.
Makine de, makine de sol.
Hit yedim.
Makine de sol.
Gitti.
Makine de sol.
Çıktım çıktım çıktım.
Makine de sol. Makine de sol. Makine de sol. Makine de sol.
Aldım C C'yi, alamadım.
Arkanda Legent'e vur. Legent'e vur Malis'le. Bırakma. Bırakma. Hemen kafana dön. Tor düştü. Bas kafana. Bas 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 bas. Zorbayı çek. Zorbayı çek kanka. Zorbayı çek. Zorbayı çek hemen. Zorbayı çek. Çek çek çek. Çek.
Aldım.
Çek. Çek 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 çek. Eksik oynuyorduk bir kişi. Devam et kanka. Çağlana doğru koş. Hazır süperle. Baskıyı bırakma. Bir anda içinde Venom girecek. Hazır. Torlu. Vur. Vur ona. Kafana bas. Bas kılıcı bas kafana. Bas bas bas. Onu aldım. Devam et. Birliğe doğru koş. Malis'le. Kür gelmesi lazım. Kür gelmesi lazım.
Evet, aldım aldım.
dokuz yüz altmış aldım. on yok. Devam et. Hemen kafanda Çağlan'a bir anda dön.
A- Aldım ben.
Şimdi. Süperle. Malis'le. Kafana hazır. Tor düştü. Beni ver dost. Beni ver. Beni ver. Beni ver.
Aldım.
Çek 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 çek.
Tekini aldım sana.
Çek, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Tekini aldım.
Kür gelmesi lazım. Dön arkana, dön.
Aldım.
Benim arkama oyna, arkama oyna, arkama oyna. Venom'a oyna. Bak bu adam beni kesmesin işte. Anladın mı? Hani adam arkama oynuyor.
Devam et. Magene, magene, magene kafası oyna. Magene kafası. Kafana hazır. Bas kılıcı bas yere. Bas. Bas beni çek kanka. Beni çek.
Aldım.
Her çek. Des, des sol çık. Des sol çık. Des sol çık.
on alacağım.
Çık.
Aldım.
Çık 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 çık. Tekrar tekrar toplan. Toplan abi. Kafasına doğru. Revo'nun kafasına doğru. Bir anda C C'ye dön hazır. Şimdi. Bazuka. Dön kanka. Tor düştü.
Zor.
Bas kılıcı. Bas yere. Bas yere.
Aldım.
Bas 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 bas. Onu aldım. Onu aldım. Hemen kal, e, Bulut Şeftali'ye doğru kanka. Koş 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 koş. Önüne doğru. Hazır. Zorba koş ona doğru. Dester Zorba'da. Koş.
Kür aldım.
Koş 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 koş. Dester zorba. At des tara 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 Malis'te. Vur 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 vur. Çok güzel. Hemen Brigant'e geç. Brigant'e geç. Brigant'e geç. Süperli. Kaldırmasına sakın izin verme. Sakın kör at kör at kör at kör at.
on aldım.
Şeftali'ye koş. Şeftali'ye koş. Şeftali'ye koş. Şeftali'ye koş. Şeftali'ye koş. Şeftali'ye koş kanka. Şeftali'ye koş. Dester tekrar zorbada. Zorba koş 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 koş. Bırakma Malis'le. Onu bırakma Malis'le. Onu bırakma kanka. Onu bırakma. At des kafama.
Bilinci bitti zaten.
At des Brigant. Brigant tam bırakma. O zaman onu bırakma. Bırakma bırakma. Brigant'a dön. Brigant'a dön. Brigant'a dön. Brigant'a dön. Bırakma Brigant'ı. Brigant'a dön.
on alacağım ben.
Hazır.
Kür gelsin bak Torment'teyiz.
Tor düştü. Bas kılıcı. Bas kafana. Bas kafana. Kafana bas. Kafana bas. Kafana bas. Kafana bas. Tara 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 tara. Tara. Devam et kanka.
Sonra düştü.
Gel bavula kanka.
Kanka içlerinde iki tane mi legend?